Ahmet Başkan. Ahmet abi.
Yaklaşık 13 kadar arkadaşımız İkizce Çaybaşı İlküvez'deki vahşi çöp tesisindeki bazı olaylar sebebiyle, bazı iddialar sebebiyle haklarında başlatılan soruşturma ile ilgili olarak savcılığa sevk edildiler. Savcılıkta tutuklama talebiyle arkadaşları mahkemeye sevk etti. Mahkemede yaklaşık 8 saat, 7 saatten fazla süren bir duruşma sonucu arkadaşlar hakkında tutuklama talebini reddetti. 8 tane arkadaş hakkında adli kontrol kararı verildi. Olayı, yani daha doğrusu soruşturmayı takip edeceğiz.